Evden çıktım. Bir market zinciri var burada, Albert Heijn dedikleri. Oraya gidiyorum. Bu O V chip kartıma biraz para atmam lazım ulaşım için. Şöyle bir makine karşılıyor bizi. İçeri girdiğimizde marketin tam içine girmek zorunda değilsiniz. Hemen girişte bu makine. Kartım var. Kartımızı buraya takıyoruz. İngilizce diyoruz. Top balance diyorum. Evet, on euro attım. Remove card demeden çıkartmayın çünkü işlem olmuyor o zaman. Remove dedi. Yüklemiş olduk. Arkadaşlar, trenimiz geliyor.
Süper buradan.
Kartımızı okutuyoruz. Tramvayların saatlerini, ne zaman, nereden geçtiğini vesaire hepsini yurt dışında Google Maps'ten öğrenebiliyorsunuz. Lüksemburg'da bunun için ayrı bir uygulama vardı. Sanırım burada da var. Şimdi de ineceğimiz istasyonda tekrardan bastık. Yoksa vallahi çeker dört beş. Şimdi yoldayız.
Euro.
Kaç dakikamız kaldı? altı dakika yürüyüp yetişmemiz lazım.
Şu an biraz geç kaldım.
Nasıl hissediyorsun? İlk kez yabancı kızlarla brunch yapacağız.
Yani ne olabilir ki bakalım.
Ne olabilir?
Yani.
Hadi bakalım.
Hadi
Şu anda brunch'tayız. Güzel geçiyor. İngilizce görseller gibi akıyor şu an.
United one.
Ben bunu yedim. Çayım da şurada. Etrafı da biraz gösterebilirim. Şu kısma çok bayıldım. Nasıl geçti Sena?
Kızlar çok tatlıydı.
Ben de çok samimi buldum. Turumuza devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz Sena?
Pazar.
Pazarda bebek kıyafetinden bal, reçel, ekmek, seramikler, aklınıza gelebilecek birçok şey. Tabii ki yemek yerlerini bulabilirsiniz. Şehir merkezinde kurulmuş böyle bir stand bulduk. Berliner tarzı tatlılar var. Ben e, peanut'lı aldım böyle. Şuradan başlıyor. Şöyle bin bir çeşit, bin bir çeşit. Local Dutch dessertleri bunlar. Biz dışarıdan çok sık gördüğümüz ama içine daha önce girmediğimiz bir kiliseye geldik. Harun Bey bize bu kilise hakkında kendi dilimizde bilgi veriyor.
Den Haag'ın en büyük kilisesi Grote Kerk.
Okey.
Grote büyük demek zaten. altı yüz yıl yaşında. Kilise iki parçadan oluşmuş. Önce Katolik tarafı zaten daha e, zengin. Protestan tarafı daha sade. Den Haag'ın ilk yerleşim yeri. İbadete açık olmamasının sebebi cemaat yok.
Çok teşekkür ederiz Harun Bey, güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Renkli işlemeli camlar, sütunlar ve motifler, heykeller, tablolar. Kilisenin dışını göstermek istiyorum. Kilise çok büyük. Den Haag'ın birçok noktasından görebildiğiniz Grote Kerk denilen kilise. O kadar different konseptli bir yere geldik ki ikinci el second hand ürün olduğunu düşünüyorum buradaki ürünlerin. Aynı zamanda diğer tarafta oturup kahve de içebiliyorsunuz. Şöyle bir makine var. Start tuşuna... Ay! Dışarısı da şu şekilde. Fiyatlar uygun. Second hand her şeyler de bulabilirsiniz.
Şimdi
Bir tane müzeye geldik. Van denilen küçük bir bahçeleri var. Bir likör müzesi burası. Elimde şöyle bir anlatıcı var. Buradan yola çıkarak burayı gezeceğiz. Çok güzel görünen bir yer. Şöyle küçük bir gardenları var. Çeşit çeşit likör var.
Şöyle kuna fıçıları görebilirsiniz. Böyle tatlı bir mekan. Bu likörü denedik. Şimdi arasında su içmemiz lazımmış. Bu likör, likörde
Araba var. E,
Voorburg. Portakallı likör olduğunu söyledi. Yavaş, çat atma sakın. Likör olduğu için içinizi biraz yakıyor. Çok güzel. Sushi çiğ köfte yemeye tabii ki de gidemedik. McDonald's'a kaldık. Arkadaşımıza gideceğiz. Bir çay koy dedim ya.
Ya çay verersen.
Arkadaşımız Türk. Oradan da Rotterdam'a doğru yola çıkacağız. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Hollanda'da ya genelde yurt dışında büyük bir otopark sorunu var. Ücretleri biraz fazla. Biz şimdi on beş dakika falan tramvayla aracın bulunduğu yere gideceğiz.
E, e, sonuç ne?
E sonuç?
Aracı bulduk, araca bindik, yola çıktık. Arabadan indik, otoparka koyduk aracımızı. Gideceğiz bakalım konserin bulunduğu adrese. Gittik arkadaşlar. Konserin yapılacağı köhne mekana. Bizim önümüzden zaten bir hanımefendi gidip Meetup etkinliğiyle geldiğini açıklamaya çalışıyor ama kadın diyor ki on yedi buçuk euro bir giriş ücretimiz var. Bu etkinliğin açıklamasında ücretsiz ibaresi yok. Ama herhangi bir ücret ve ya ticket alabileceğim bir bağlantı yok. Da etkinliğe katıl noktasında free yazıyor. Hala bize diyorlar ki gençler size on iki buçuk olur. O zaman oraya yazacaksın. Ticket'ı vardır diye. Biz konsere gidemedik. Evet, bunu beceremedik ama dedik ki Rotterdam'a gelmişiz. Ne yapalım? Bari bir Red Light'a gelelim dedik. Bu Rotterdam'ın Red Light'ta. Tatlı hanımefendiler bistronun üstünde dans ediyorlar. Ben espresso martini'mi içiyorum.